Disco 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 arkadaşlar iyi miyiz böyle?
Uf, çok iyiyiz çok.
Ay, are you ready?
Oo!
Haydi, hadi, hadi, hadi. Oh! Dök,
Lan
Oh, oh,
dök, dök, dök <unintelligible>
size dünyanın en iyi DJ'ini getirdim ha.
güzel. Harika.
Ya
İyisiniz gene.
Kim lan o?
Vallahi çok güzelmiş.
Gelin şöyle karşılıklı karşılıklı oynayak duyun ya.
Oh.
Ya Rabbim.
Gel gel.
Oh oh dımba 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 dımba.
Haydi, oh, oh! Lan ne kadar güzel bir parti odan var ya. Uf.
Uf, çok güzelmiş ya. Ne kadar güzel bir evmiş.
Arkadaşlar evime yani hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ben konuşmamı yapayım şuradan. Arkadaşlar bu hiç bitmeyecek bir partidir. Haberiniz olsun. Acıkana kadar buradayız.
Ben
Kopacağız.
Oley!
acıktım.
Oley. Acıktın mı? Oha lan ne çabuk acıktın oğlum.
Ha, biraz Ulan 2 saattir oynuyorum, ellerim havada bir sağa bir sola.
Ya Rabbim ya Resul ya. Tamam sizler de acıktınız mı Samet Kübra?
Birazcık, birazcık evet.
Acıktım. Ben de acıktım.
Tamam şimdi diğer arkadaşlara duyulmadan şuradan benim odaya geçelim, oradan sipariş veririz.
<gasps> Tamam, tamam.
Tamam.
Hadi gelin takip
Hadi hadi.
Ay.
takip beni takip gelin bakalım. Arkadaşlar odama hoş geldiniz canlayım. Ben şimdi bizim Mahmut abiyi arıyorum. Sipariş veriyorum hemen. Tıt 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 tıt.
Çıkırt. Alo.
Ya Mahmut abi bize bir ne söyleyeyim lan? Lahmacun var mı lahmacun?
Kızım kapattık lahmacunu ya. Aşağıda bir tane market var, git onda işte vardır istediğin şeyler. Bak süpermarket 7/24 açık. Git oraya, oradan al.
Ya of tamam Mahmut abi ya. Tamam ya kapat çıkırt ya. Arkadaşlar Mahmut abi kapatmış dükkanı. Biz şimdi şurada bir tane market varmış, oraya gideceğiz. Şimdi gidelim de süpermarketten bir şeyler alalım abur cubur, ne dersiniz?
Olur valla.
Vallahi harika olur ya. Harika, harika.
Olur olur.
Tamam arkadaşlar gidelim de alalım hadi ya. Allah'ım ya Rabbim. Duy şurada payam olacaktı. Şuradan payamı alayım da.
Oh, hepsini Duygu alsın.
Çıkı çıkı çıkı.
Ulan o bizi davet ediyor. Alsın bir zahmet.
Yani.
Arkadaşlar ay ne kadar karanlık be kardeşim. Önden ben gideyim arkadaşlar. Bir dakika müsaade.
Tamam, önden sen git. Önden sen git.
Bir dakika. <laughs> Çok eğlenceli ya bunu sürmek arkadaşlarım benim ya.
<scoffs>
Evet ya, gece bisiklet sürmek de çok güzelmiş.
Gerçek.
Arkadaşlar sanki bir ses geliyor gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor da yani bu ses şey değil mi?
Bu ne lan? Anne!
Bu
O ne?
Bir şey var burada.
O ne be?
Lan bu ne? Bu tip ne lan?
Arkadaşlar G'yi bas, G'yi Bas oğlum, geri bas. Geri bas, geri bas, geri bas.
Ulan ulan geri gidiyor. Oha, bunu nasıl yaptı?
Hadi ben gidiyorum arkadaşlar, hoşça kalın.
Ulan ulan biz de öldük.
Yandım anam, yandım. Arkadaşlar o neydi öyle? O neydi kız?
Ödüm çarpmadı.
O neydi kız, oldum resmen böyle.
Zor kaç. Koşun, pencereleri kapatın.
Ay.
Allah çok korkunçtu. Kapatın şu pencereleri.
Baba, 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 baba biliyor musun?
Çocuklar, yatağa geçme vakti.
He, efendim.
Bu ne ya?
Aa, baba bir şey söyleyeceğim. Bir tane yaşlı bir kadın vardı. Bize mö mö yaptı, bir şeyler yaptı baba. Çok korktum.
Ha, tamam, tamam, tamam. Çok iyi, çok iyi. Hadi iyi geceler, görüşürüz.
Baba beni dinler misin? Bir şey anlatıyorum burada ya. Bir şey anlatıyorum ben. Tamam mı?
Evet. Sen iyice kafayı yemeye başladın. Hadi yatağına.
Hayır gerçekten vardı ya. Bir tane teyze vardı. Baba bir tane kapattı suyatıma ya.
Ya ama ne amca?
Kapıyı kapattı suyatıma be. Adam.
Ay, neyse uyumaya. Hadi Samet abi gel yanıma.
Neyse ben uyuyorum. Ay dur bir daha yatacağım.
Ulan niye 3 kişi aynı yerde? Gelin buraya.
Burada Kübra ile kızlar yatay, orada erkekler yatay.
Evet.
<gasps> Piş.
Hop.
<gasps> Piş. Ay ne güzel bir yer burası ya.
Bu o.
Ah! Çok güzel bir yer. Anam benim rüyamda niye siz varsınız lan?
Ay yemeklere bakın.
Ulan asıl sen niye benim rüyamda varsın?
Yemekler. Allah'ım tatlılar. Mis gibi.
Ya arkadaşlar bu benim rüyam. Gider misiniz ya rüyamdan?
Hayır, benim rüyam bu. Bak yumurta var. Ben yumurtayı çok seviyorum. Sen gitsene.
Ben de pankek seveyim bak şurada.
Ben direkt
Allah Allah.
Arkadaşlar dünden beri unutamıyorum ben o kadını. Lan! Kadın mı var burada?
Çok dikkat edin. Kadın para gözün teki, onu söyleyeyim.
Arkadaşlar kadın dedi ki eğer dedi. Lan bu rüya değil mi? Ölmeyiz ki biz. Ölür müyüz?
Dene bakayım bir. Ölüyormuşsun.
Ya Rabbim ölmek istemiyorum ya. Arkadaşlar çok az zamanım kaldı. Gelmeye çalışıyorum. Ya Rabbim ne olur düşmeyeyim. Ne olur yetişeyim arkadaşlarıma ne olur. Hobidik cubidik kubidik. Hobidik cubidik.
Hadi Duygu. Hadi Duygu koş.
Arkadaşlar
Geç.
Koş.
hemen giyelim buradan içeriye ya, ne biçim yol geldik.
Bu ne ya?
<gasps> Ne oldu? Uyanıyor muyum? Aa uyandım lan.
Hey,
Kübra?
Seni yüzüne ne oldu?
Ne oldu yüzünüze sizin?
Benim suyatımda bir şeylik var, mallık var gibi.
Allah.
Bakayım sende de var.
Allah bana bir bakın. Samet'e bakın Allah.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Pami nereye gidiyorsun?
Beni bir şey çekiyor oraya ya.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Gitme Pami.
Beni de sanki ele geçirdi bir şey. Aa, bırak beni lan. Yürümek istemiyorum oraya ya.
Kendimi kontrol edemiyorum.
Of, yürümek istemiyorum dedim ya.
Bu da kim? Biri konuşuyor. Yaşlı teyze konuşuyor galiba bizimle.
Dedi ki bir dakika ne diyor? Sizin için diyor güzel şekerlerim var diyor.
Şeker mi?
Aa, çok severim şeker. O, şekere gidelim hadi. Şeker yiyelim.
Ben kendimi kontrol edemiyor gibiyim. Sanki ayaklarım gidiyor.
Arkadaşlar ben şeker çok seveyim. Bizi çağırıyor galiba evine. Ay çocuklar, hadi eve gelin.
Evet.
Size çok güzel şekerler vereceğim.
Tamam.
Çok güzel. <laughs>
Geliyoruz, geliyoruz.
Geliyoruz geliyoruz. Merak etme teyzecik. Geleceğiz. Yiyeceğiz her şeyi biz oradan.
Oley, oley, şeker, şeker.
Şekeri de çok seveyim.
Oh, çikolata şeker mis mis.
Şekeri çok... Lan!
Lan.
Şeker nerede?
Kendime geldim.
Şeker nerede?
Bu ne?
Şeker yok.
Arkadaşlar bu ne?
Kan gölü bu.
Korkuyorum.
Burada
Örümceğe bak. Örümceğe. Ah.
şeytan ayini yapmışlar.
Ah, burası kötü şeylerin olduğu yer. Bu ne lan burada ne?
Öleceksiniz diyor.
Ölemiyoruz.
Hayır. Arkadaşlar. Ya çok kötü bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar bir şey olacak diyor şimdi. Arkadaşlar yukarı.
Ay.
Yukarı, yukarı.
Siz çok kötü kapana kısıldınız çocuklar. Şimdi anahtar arayın bakalım. Bulabilecek misiniz?
Ana.
Anahtar nerede ya?
Anahtarlar koltuğun altındadır
Aha.
Burada.
Bulduk.
genelde. Heh.
Hadi.
Çabuk. Yukarıya çıkamıyorum. Ya Rabbim. Oh, çıktım. Arkadaşlar kötü teyze gitti mi acaba? Ah!
Bilmem.
Normale döndük. Suratımız normale döndü.
Oley be, düzeldik, yaşasın. Kurtulduk ondan.
Oh be, oradan iyi ki kaçtık gerçekten. Bizi şeker var diye kandırıp kanlar içinde bizi orada boğacaktı az kalsın.
Ama bir şey değil mi? Belki de şeker vardı.
Var mıydı? Sen yedin mi?
Bilmiyorum, bir tane kutunun içinde gördüm ben. Yazıyordu Haribo diye.
Hayır mı?
Evet.
Orijinal ayıcık mı? Ben yiyeyim.
Ay.
Benim elimden kaçtığınızı mı sanıyorsunuz? <laughs> Elinde sonunda sizi bulacağım.
Allah Allah.
Arkadaşlar gerçekten ben bu kadını anlamıyorum. Ne biçim yaşlanmış ya, değil mi? Neyse ben eve gideyim. Babama her şeyi anlatacağım.
Anlatma bence, çok kızar bunu yaptığımıza.
Hayır anlatacağım.
Bebe.
Ne oluyor bilsin. Bu kadın kim bizim mahallemizde ya? Taşlayacağım ya camını. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de burada bakın arkadaşlarım var. Pamir'in kanalına abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Pamir'in İsmi şuradaki Roblox ismiyle aynı arkadaşlar. Burada da Samet arkadaşım var. Samet'in de aynı değil. Takım elbiseli oyuncu. Burada Teo Teo Samet yazdığına bakmayın. Bu çocuk takım elbiseli oyuncu olarak YouTube'da. Ondan sonra burada bir de Kübra Nisa var. Kübra Nisa'nın da çok tatlış bir kanalı var arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça
Hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın ne olur.
Atın atın.